Merhaba kıymetli izleyenlerimiz. Ben Şehriban Tekçe.
Ben Nuray Yaprak.
Ne diyoruz o zaman sevgili Nuray?
Bize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim. Bugünkü konumuz yine bizden.
Evet.
Yine bizden, yine hepimizden efendim. Konumuz geçmeyen geçmiş.
Evet.
Acaba evet geçmemiş.
Geçmeyen geçmemiş mi acaba? <laughs>
<laughs> Aynen, geçmeyen tabii ki geçmiyor. Geçtiğini zannettiğimiz şeyler bizi yakıp götürüyor.
Evet.
İster istemez sırtımızda anlamsız yüklerle bizimle beraber geliyor. Bu yükleri kaldırmak için, omuzlarımızdaki o yükleri kaldırmak için, onları atmak için geçmeyen geçmişimizi nasıl unutur, küplerin içine doldurur, üzerini kapatırız? Bunun üzerine konuşalım bugün.
Evet. Küp örneğin güzeldi.
<laughs> Küpler çünkü kapalıdır ya böyle.
<laughs>
<laughs> Ne olduğunu bilmezsiniz içinde, dışı da kapalıdır.
Evet, değişik. Bu da değişik bir bakış açısı. Aynen.
Ama içi, işte dışı seni içi beni yakar derler ya.
Aynen. Geçmiş.
Geçmişte böyle.
Aslında şöyle, hepimizin sırtında yük olan birçok şeyler var. Fikirlerinde yük olan şeyler var. Tabii ruhuna fazla gelenler var. Aslında orada yük olarak tanımladığımız, tanımlamamız çok önemli. Herkesin kendine göre yükleri var. Borç yükü var, insan yükü var, stres, kaygı yükü var, geçmiş yükü var.
Herkesin kaldırabileceği yükler var.
Aynen öyle. Çünkü hiç kimseye olduğundan daha fazlası verilmiyor aslında. İşte ben buna dayanamıyorum, ben bunun altından nasıl kalkarım diyen herkes aslında bilmeli ki gücü kadar sorun yaratıyor hayatında farkında olmadan.
Evet. Şöyle bir şey, şimdi heybemizi dolduruyoruz.
Evet.
Değil mi? Zamanla ağır geliyor ve geçmişe doğru gittiğimiz anda onu artık belli bir şeyden sonra taşıyamıyoruz. Aslında bitti. Bir 5 dakika önce nasıldı? Bitti. Bir 5 dakika önce tekrar getirme şansın yok.
Bitti.
Zaman çok kısa.
Aynen.
Aslında yaşam çok kısa ve bunu biz bir de böyle o geçmişte bıraktığımız angarya diyorum artık ona ben.
Doğru.
Tabii ki örnek alıyoruz onlardan.
Güzel bir cümle, evet.
Örnek alıyoruz, kendimizi besliyoruz, büyütüyoruz, öğreniyoruz, tecrübe ediniyoruz.
Angarya.
Onu edindik, bitti. Bundan sonra daha dikkatli olmak lazım. O omuzumuzdaki yükleri de atmak gerekiyor. Bunun için kendimizi kısa sürede o geçmişten nasıl kurtarabiliriz?
Aslında kısa sürede pek kurtulunmuyor. Kişilerin bir şey bırakmayla ilgili sorunlarımız var zaten. İşte aşıkların veya seven sevmeyen insanların, kötü giden evliliklerin veya zor giden dostlukların temelinde bırakamama, ayrılamama, geçmişten değil, bugün yaşadığınız her şeyde de bunu yapamıyoruz. Biraz bağımlı büyüyoruz her tutunduğumuz her şeye, dostluğumuza, arkadaşımıza, annemize.
Bir şeyden korkuyoruz.
Evet.
Neden korkuyoruz? Bağımlı dedin. Çok özel bir konu. O yüzden hemen araya girmek istedim.
Lütfen.
Soruyu unutmamak adına. Düşünsenize çok uzun yıllar yaşadığınız bir evliliğiniz var.
Evet.
Ayrıldıktan sonra Yeni bir evliliğe adım atacaksınız. Korkularınız var. Neden? İşte yapabilir miyim? Yapamaz mıyım? İşte o olmazsa buna alışabilir miyim? Ya da sana birçok zarar verdi, senin her şeyini etti, engelledi. Ama ya da ben bu alışkanlığımdan vazgeçersem ailem ne der? Toplum ne der? Çocuğum ne der? Çevrem ne der?
Tabii.
Ama içeride yaşadığın, belki şiddet gördün, belki başka şeyler yaşadın, olumlu olumsuz. Belki iki arkadaşsın, eş olamadın, birçok şey.
Tabii tabii.
Birçok şeyi barındırıyorsun. Bu şimdi eşlerle alakalı olan kuruma giriyor ama bu arkada birçok şey daha var.
Çok. Bağımlı olduğumuz geçmişimiz, eşimiz, dostumuz, ailemiz, işte anneye bağımlı olan erkekler, babaya bağımlı olan kız çocukları, dostuna, arkadaşına, kötü giden her şeyle ilgili, bağımlı olduğumuz her şeyle ilgili koparma, uzaklaşma çabası, yine söylüyorum, hiçbir zaman o kadar da zor değil. Biz her şeyi zorlaştırıyoruz Şehribancığım.
Evet.
Bu çok zor bir şey değil. Ancak yaşadığımız en büyük problem bu. Kötü bir evlilik yaşayan kişinin tekrar evliliğe bakış açısı maalesef ki çok da olumlu olmuyor. Herkesin aynı şekilde eşi aldatmışsa o da aldatacak diye belki de çok güzel olan diğer ruhları ve bedenlerin günahını alabiliyorlar. Böyle problemler de yaşanıyor açıkçası. Ne yapmak gerekiyor? Evet, kısa sürede olan bir şey değil. Kişinin gerçekten bir seçim yapması gerekiyor. Geçmiş dün, dünkü içtiğim çorba bitti. Dünkü yaşadığın anı dünde kaldı. Evet, en fazla bununla ilgili konuşabiliriz, bu kadar. Ama fazlası yok.
Evet, etkisi altında kalmak aslında önce kişinin kendi ruhuna zarar veriyor.
Tabii.
Bunun yanı sıra o yükü taşırken kendini çok yoruyor, farkında olmadan çevresindeki insanları da yoruyor.
İşin kesinlikle bir taraftan da şöyle bir durum devrede oluyor aslında.
Geçmişe takılı kalmamak.
Her konuştuğumuz cümlede, geçmişten her bahsettiğimizde o enerjiyi aktif tutuyoruz. İşte geçmişte yaşadığınız bir kazayla ilgili, bu çok sık yaşanan bir hikayedir. Yaşadığı bir kazadan dolayı her an kaza geçireceğini hisseden kişi veya bunu dillendiren kişi her arabaya bindiğinde eyvah ben kaza geçirir miyim diye her bahsettiğinde bu enerjiyi, o korku ve kaygıyı ayakta tuttuğu için tekrar kaza geçirebiliyor. Dün bir danışanım şöyle bir şey anlattı. 8 kere bir insan trafik kazası geçirebilir mi? Bir bayan 8 kere araba kazası geçirdim dedi.
Şaka gibi.
Yani 8 kere araba kazası bir tesadüf olabilir mi sizce? Tabii ki hayır. Ama bu kaygısı ve korkusu, çünkü kaza yapacağını düşünüyor her arabaya bindiğinde ve her defasında kaza yapıyor.
Onu nasıl oluşturmuş kaygıyla, değil mi? Kaza yapıyor.
<laughs> Bu bağımlılık hali değil, bu bambaşka bir hikaye. Bu enerjiden dönüşmesi için de kişinin korkusunun üstüne gitmesi gerekiyor. Tabii ki araba sürmeye devam ediyor ancak doğru yolda, doğru teknik ve doğru bilgilerle kişiler dönüşebiliyorlar. İnsanların hep söylediği bir cümle var. Can çıkar, huy çıkmaz. Hayır, karakterini değişmekten bahsetmiyorum.
Tabii.
İnsanlar değişebilirler arkadaşlar. Yeter ki gerçekten bunu seçin.
Ve kullandığımız cümlelerden tutun her şeye kadar. Hayat bir enerji ve frekanstan oluşuyor açıkçası. Bu konuyla ilgili sen ne diyorsun arkadaşım?
Evet. Şimdi ben biraz geçmiş üzerine gideceğim. Değişmek, geçmiş, tabii ki geçmişinizi unutmayacaksınız.
Evet.
Geçmişini unutan geleceğiyle ilgili doğru adımlar atamaz. Bu çok önemli. Çünkü geçmişte bize öğretilen birçok öğreti var, değil mi? Bunları deneyimleyerek tecrübe ediniyoruz ve bunun üzerine zaten belki de hayatımızı şekillendiriyoruz. Yanlış bir yere işte işi yaparken ya da ayağımız takıldı düştük. Daha sağlam basmaya dikkat ediyoruz ya da o yoldan gitmiyoruz. Daha düzgün bir yolu seçiyoruz yaşamımızda. Şimdi aslında yüklendiğimiz, sırtımıza yüklediğimiz çok fazla, aşırı fazla yük var. Normal yaşantımızda zaten yüklerimiz çok ağır. Bir de geçmişin yükünü taşımak artık iyice hamallık oluyor bu bence. Bir kitapta okumuştum, çok güzel dizelerdi bunlar. Keşişler dağ tepe dolaşırken normalde keşişlerin kadınlara bakmalı, kadınlara dokunma ve kadınlarla ilgili bir sınırlamaları varmış eski dönemlerde.
Hı hı.
İşte birkaç keşiş gidiyor, giderken de bir tanesine bir kadın geliyor. Diyor ki genç böyle güçlü kuvvetli bir keşiş, beni karşıya geçirir misin diyor. Bir su var, nehir. Tabii ki diyor. Sırtını alıyor. Sırtında keşiş kadını geçiriyor. Yolun kenarına bırakıyor.
Hı hı.
Ve yoluna devam ediyor. Teşekkür ediyor vesaire. Ama öbür keşiş artık bunu yediremiyor orada birkaç kişi de. 7-8 saat yol aldıktan sonra böyle dinlenme yerinde falan oturduklarında, mola verdiklerinde bizim kadınlarla iletişim kurmamız yasak. Günah. Kadına bakmak da yasak. Dokunmayı bırak artık diyor. Yani sen niçin bu kadını alıp karşıdan karşıya geçirdin diyor. Keşişin vermiş olduğu cevap çok özeldir. Aslında bu da bugünün bu konuya damgasını vuran bir söz olarak düşünüyorum ben.
<chuckles> Evet, çok güzel.
Ben onu nehrin aldım, karşısına geçirdim, orada bıraktım, sen hala taşıyor musun diyor.
Çok güzel.
Yani <laughs> değil mi?
Gerçekten. Burada bir alkış istiyorum. <laughs> Çok doğru gerçekten.
Şimdi neyi taşıyoruz? Hala bitmiş olan şeyi niye taşıyoruz?
Ne kadar seviyoruz aslında değil mi? Geçmişte yaşayarak dünkü hikayede.
Tabii, tabii. Dedikodu mesela, dedikodu. Bunu da ayrı bir konuşmak lazım.
Ay evet.
Evet, dedikodu insanların ruhlarını beslermiş.
Kesinlikle.
Öyle duyuyoruz bazen arada ama bunu dozunu aşmamak lazım. Yani düşünsenize, iyiliklerin içerisinde senin annen bunu dedi, senin baban bunu yaptı, senin kardeşin şunu dedi, ben senin kardeşin onu yaptı, ben de bunu yaparım gibi şeylere geçiyorsunuz.
Tabii.
Ama şey var, hep böyle geçmişe takılıp, aa yıllar önce sen bana bunu yaptın, ben bunu unutmuyorum.
Evet, keşke öyle her aslında unutmadığımız şeyleri dönüştürüp de tecrübe halinde bakabilseydik, oho harika gelişmeler olurdu. Ben şuna inanıyorum, insan olarak gurur duyuyorum kendimle. İyi ki gerçekten bu zihne, bu bedene, bu ruha sahibiz.
Kendinizi sevmekten başlıyor bir şeyi fark etmek. Farkında olmanız için de dengede kalmamız gerekiyor. Dengede kalmamız için de geçmişi bırakmamız gerekiyor. Bırakmazsanız arkadaşlar kesinlikle bir dostunuz size eğer arkadaşınız yararlı olmuyor ise sizi bir enerji vampiri olarak diyorum ben genelde onlara.
Aslında gereksiz yüklerden arınmamız gerekiyor birazcık da.
Sizden yararlanıyorsa okey, yararlanabilir ancak bizden çok şey gitmeden, kendinizden çok fedakarlık yapmadan varlık enerjinizi korursanız geçmişinizi arkada bırakabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bu çok önemli. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Kendimiz olacağız. Kendimizi seveceğiz ve kendimizden o geçmişi bıraktığımızdan emin olacağız. Değişmek adına, var olmak adına varlığımızı sürdürmekten vazgeçmeyeceğiz.
Kesinlikle ve yaşadığımız her şeyden bir şey öğrenerek devam edeceğiz. İnsanlar ancak bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Tecrübelerimizden. Dün dünde kaldı. Bir ay önceki sen aynı sen misin gerçekten?
Değil mi? 10 yıl öncesine baktığın anda 10 yıl değil mi?
Ay, insanlar şimdi dünkü yediklerini unutuyorlar.
Aa falan diyoruz. Tabii.
Maalesef böyle bir süredeyiz. Arkadaşlar her şey şu an ve şimdi Şehribancığım. Şu anda, şu an gerçekten biz buradayız.
Evet.
Şu an siz gerçekten sadece bizi dinliyorsunuz. Şu an her şey gerçek. Bak şu an şimdi sadece şu an var.
Evet. O zaman şöyle diyelim. Toparlayalım istiyorum ben sevgili takipçilerimize.
Olur.
Bize gelmeye devam edin.
Evet evet bekliyoruz. Evimize de buyurun gelin. <laughs> Daha sonraki sürelerde zaten tanışacağız nasipse.
Sürelerde inşallah. Yine özel bir konuyla sevgili takipçilerimizle birlikte olacağız diyelim. Kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bizi takipte kalın istiyoruz. Ne zaman isterseniz sorularınızı da alıp gelin arkadaşlar. Kısa bir zaman sonra zaten canlı yayınlarla birlikte olacağız. Tekrar görüşmek üzere. Çok sevgiler diliyoruz.